Selamlar. Gezimizin <laughs> 3. gününden merhabalar. Şu an otelden çıkışımızı yaptık, daha doğrusu apartmandan.
Batum'dan.
Tiflis'e geçeceğiz Batum'dan. Otogara gitmemiz lazım. Bayağı da yağmur yağıyor abi görüldüğü üzere. Bayağı bir yağmur var burada. Otobüs fiyatlarına falan baktık. Kaç? 180 lira falan tutuyor. Şimdi bir taksi çevireceğiz. Yağmura bayağı yakalanmayalım diyor. Çünkü hazırlıksız geldik. Çok şemsiyemiz falan yoktu. Aslında yağmur yağacağını tahmin ediyorduk ama bu kadar da yağacağını tahmin etmemiştim. Çünkü ilk iki gün yağmadı. Üçüncü gün yağmaya başladı yağmur.
Aynen. Meteoroloji yine haklı çıktı.
Aynen, meteoroloji sonunda bizi ters köşe yatırdı abi. Şimdi otogara gideceğiz. Ondan sonra Tiflis'e nasıl gideriz ona bakacağız. Yolculuk 6 saat falan sürüyormuş Tiflis'e. Öyle şimdi bakalım otogara gideceğiz ama önce bir karnımız aç. Belki marketten falan oradan buradan bir şeyler alırız. Ya da otogarda yiyecek bir yerler var mı? Restoran falan var mı? Önce bir onlara bakalım, sonra otogara geçeceğiz. Umarım otogarda fazla uzak değildir. Öyle. Otogarda görüşürüz. Tiflis'e yolculuk başlasın abi. Arkadaşlar aşırı yağmur bastırdı. Resmen mahsur kaldık abi. Felaket bir yağmur var.
Taksici bizi,
Yani az önce taksiye bindik. Geri zekalı bir adama denk geldik. Ne İngilizce biliyor ne bir şey. Taksimetreyi de açmadı. Ben de sinir oldum. Otobüsü başka birini aradı taksici. Yok diyor sizi 20 liraya götürürüm. Yok ben sizi 30 liraya götürürüm. Yani kazıklamaya çalışıyor. 20-30 liralık yolu 200 liraya kakalamaya çalışıyor. Bayağı gittik sonra biz de durduk. Bayağı sinir oldum ben. Çünkü baktım kazıklamaya çalışıyor adam, anladım. Durdur dedim aracı falan. Sonra 5 lira istedi. 20-30 liraya yırttık yani ama bu sefer de yağmura mahsur kaldık. Başka taksiye de binemiyorum açıkçası. Güven vermiyor abi taksiciler.
o yüzden yağmurun dinmesini bekliyor.
Yani o yüzden yağmurun dinmesini bekliyoruz. Böyle mahsur kaldık. Yağmur dinene kadar bekleyeceğiz. Sonra da otogara geçeceğiz geri.
Bir de bayağı arttı yani bu arada. Biz indiğimizde bu kadar değildi.
Aynen, yağmur şu an bayağı yağıyor. Yani hareket edilecek düzeyde değil abi. Şu an bir bakkala makkala sığındık. Şurada muz falan var. Bari domates falan al da yiyek bari.
Araya girsene ya. Sana 2 saattir diyorum araya gir.
Ne? Vallahi şuradan muz falan alalım bari ya.
Ya ne buzu ya?
Abi bir de şurada Beko var. Görünce duygulandık dedik Beko. Türk markası.
Allah'ım yarabbim.
Evet öyle. Batum'da şu an mahsur kaldık. Bakalım inşallah birazdan diner de ondan sonra otogara geçeriz. Arkadaşlar az önce yağmurdan bayağı kaçtık.
Şimdi biraz durdu.
Biraz durdu şu anda ama sırılsıklam olduk ya. Bayağı baksana Peri'nin haline, sırılsıklam olmuş.
Evet. Şöyle gel.
Yani çantalar falan da ıslandı. Sıkıntı olan o eşyalar falan var. Sırılsıklam oldu eşyalar.
Aynen, GoPro ıslanacak diye aklımız çıkıyor.
Aynen, kameranın ıslanması bayağı sorun teşkil ederdi. Bu ses ne ya? Demir mi kesiyorlar? Şöyle neyse. Şu çantayı tut sen.
Tamam.
Burada ilerlerken çok güzel bir katedral gördük. Sizlere çekmek istedim o katedrali. Bayağı büyük, hatta şaşırdık. Böyle şu arada biz şurada sığınıyorduk ama bayağı iyi görünüyor yani mimari eser olarak bayağı iyi.
Şuradan işte şu ileriden gideceğiz. Şu meydanda Vitolar varmış. Onlar 150 liraya falan götürüyormuş galiba Tiflis'e. Onlara deneyeceğiz şansımızı. Bura neymiş? Herhalde dişçi burası da. Bir dişçinin önüne sığındık abi. Şu katedrale ne diyorsun, içeri girilir mi sence?
Yani girilir de saat 12'de şey kalkacakmış.
Aynen, bayağı geç kaldık ya.
Mecburuz o yüzden.
Tamam neyse ya, bunu atlıyoruz.
Başka otobüs bulamayabiliriz.
Tiflis'e doğru devam edelim. Şimdi koşacağız. Yağmur biraz dindi. Vitoların olduğu yere geldik. 35 liraydı tanesi. Böyle bir Vito araç 5 kişi 6 kişi götürüyorlar işte. Kişi başı 35 lira kaç? 200 lira falan yapıyor işte yaklaşık. Böyle meydandayız. Karnımız açtı. 2 tane poğaça falan aldık şuradan. İki poğaça bir ayran, o da 25 lira falan tuttu. Durumlar böyle işte, şu Vito ile gideceğiz inşallah. Bir 4 saat falan sürüyormuş yolculuk. Ya şu köpek ne yapıyor orada? Öyle 5 kişilik araç, Feride burada oturuyor. Ne yapıyorsun?
Gel. Ölmüşüm gel.
Bayağı ıslandık ya. Şuraları aç da yiyelim, çok acıktım ya.
Bakar mısın ya? Rezalet. Niye?
Felaket, hem bayağı ıslandık hem de
İçinden sular fışkırıyor.
saçımın her yerinden sular fışkırıyor abi. Dün yanmıştık, bugün de yağmurdan mahvolduk.
Aynen.
Sosisli mosisli bir şeydi ha bu. İnşallah güzeldir.
Bu muydu altı? Ya. Biraz pahalıya sat.
Abi üçü. Abi hem buz gibi, buz gibi olmasını geçtim. Bu içindeki sosis nedir ya böyle pişmemiş.
Direkt koymuşlar, hamuru sarmışlar.
He, hamur da pişmemiş. Yemin ederim var ya, kazıklandık yine ya. Bugün kazıklanma günü.
Aynen ya. Düzenli küfür edilecek listesine taksiciyi yazdık.
Aynen. Taksi bizi çarpmaya çalıştı. Uyuz oldum ya.
Buna o kadar küfür etmeyiz.
Bunda normal de işte ayran. Abi ayran 12 liraydı. Düşünsenize ayran 12 lira.
Türkiye'yi özledim.
Bir tane aldım ben de. Burada da abi Türk iş dolmuşçu gibi bağırıyor Tiflis diye. Yüzden bu abi bayağı bağırıyor. Neyse inşallah bir 4 saate falan gideceğiz Tiflis'e, rahatlayacağız ya.
Çantamız arkada.
Yemin ederim var ya, hani kalmasında malmasında hiç sıkıntı yok. Bir tek şu oradan oraya geçiyorsun ya, o biraz problem yaratıyor. Yağmurda falan kalınca sıkıntı oluyor. Diğer türlü çok sıkıntı değil de.
Taksicinin kötüsüne denk geldik sadece. Mevzu o.
Aynen. Daha da
İyi denk gelsek dün çok iyi birisine denk geldik. Adam İstanbul'da yaşıyormuş, Türkiye'de. Hatta 15 yıl falan İstanbul'da yaşamış, taksicilik yapmış falan. Çok iyi bir insandı. 2,5 lira tuttu. Bizden 2 lira falan olsun, sıkıntı yok falan dedi mesela.
abi Ölürüm Türkiye'm şarkısı burada çalmalı. Adam 1,5 liraya bizi her yere götürdü. Biz şimdi şuradan şuraya gittik.
Aynen.
İki sokak aşağı gittik, adam 5 lira aldı. Bir kavga edecektim de ben. Peri vardı yanımda. Yoksa kesin kavga ederdim ben adamla.
Gerek yok.
Neyse öyle biraz tıkınalım. Sonra inşallah Tiflis yolculuğu başlıyor.
Ben bitirdim.
Oraya bir gidelim de bir dinlenelim de. Bir kendimize gelelim. Aslında yorgun değiliz de.
Aynen değiliz ya.
Yağmur bizi yordu ya. Harbiden yağmur bizi yordu.
Bir ara çok şiddetlendi. Bildiğin Karadeniz yağmuruydu yani.
Evet tabii canım, Karadeniz yağmuru ya bildiğin.
Hızlı götürmek uğruna aşırı hızlı sürüyor.
Adam var ya felaket makas atıyor, felaket.
Aşırı makas atarak gidiyor. Yani Şu karşıdan tırlar falan geliyor.
Aynen, karşıdan tırmır geliyor, bu da makas atıyor. Anlamadım ben de ne yapmaya çalışıyor.
Yani 4 saatte gideceğiz ama çok stresliyiz yani.
Valla diğer araçlar da öyle aşkım yalnız.
Evet, herkes öyle. Karşıdan gelenler de aynı.
Abi Gürcistanların trafik anlayışı çok kötü, ben size söyleyeyim.
Çok kötü, çok kötü.
Rezalet araç kullanıyorlar.
Bizden daha kötü. <laughs> Bizden daha kötü.
Vallahi. Arkadaşlar mola verdik. Araç şu an mola verdi bir yerde dinlenme tesisinde. Birazdan 5 dakika sonra yola çıkmaya devam edecek galiba. Böyle bir yerdeyiz. Neresi olduğunu bilmiyorum işte. Burada bir abi var, köpek var, yiyecek bir şeyler falan var. Durumlar böyle. Yol baya kötüydü ya. Adam da çok fazla manyakça sürüyor. Baya manyakça sürüyor. Yani bir solluyor, bir viraj alıyor, bir makas atıyor, bir şeyler yapıyor. Ne yaptılar ben trafikte anlamadım. Kafayı yedim yani. Gelene kadar canımız çıktı. Daha bir 250 kilometrelik yolumuz var. Öyle yani bayağı da ıslandık, kurulanmaya falan çalışıyoruz. Bakalım, yol bayağı sıkıntı ya.
Apto, Allah Muhammed aşkına durdur.
Vallahi mahvolduk yolda ya. O kadar hızlı gidiyor ki abi kafayı yersiniz. Abi diğer araçlar da aynı. Sadece bu değil yani. Hepsi çok hızlı gidiyor.
Şey tuhaf. Yol boşken yavaş gidiyor. Önüne biri gelince eli ayağı titriyor ve onu makas atıp geçmek istiyor.
Hızlanıyor. Adamda hızlanma problemi var. Yavaş gidemiyor abi. Felaket. Şimdi burada bayağı mola verdik. Birazdan devam edeceğiz herhalde. Bize bir şeyler alalım ya şuradan. Ne almış? Şurada.
Aha yesem.
Kruvasan tarzı bir şey var ha. 4,5 liraya.
Pahalı.
Bak şurada hamurlar var. Mesela şu 5,5 liraya 30 lira şundan bir tane. Şu 3,5 liraya. Şunlar 4 lira yine. Şöyle hamurlu bir şeyler, evet.
Sinekler de uçuşuyor. Çok güzel.
Hiç hijyenik gözükmüyor abi. Sinek minek uçuşuyor içinde.
<laughs>
Şöyle bir ablamız bakıyor. Ha. Thank you.
Thank you.
Hamur böyle güzel bir şey ya.
Neli?
Daha neli olduğunu ha, boş galiba. Boş baklava.
Baklava değil o.
Patatesli galiba.
Ha, iyi.
Tamam gel gel. Devam. Devam ediyoruz. Arkadaşlar bir kere daha mola verdik. Böyle bir yerdeyiz. 150 kilometre falan yolumuz kalmış. Dinlenme tesisi gibi bir yer anlayacağınız. Şöyle şurada lavabo var. Lavaboya girdim ama kaç? 0.50 liraydı işte. Baya kötüydü ya. Milattan önce kalma bir tuvaletti yani. Hayattan soğuttu beni. Yemin ederim. Bir daha görmek istemiyorum o tuvaleti. O kadar kötüydü ki anlatamam yani.
Ben de. O kadar kötüydü ki.
Yemin.
Leş gibi.
Yani bundan 100 yıl önce belki böyle bir tuvalet yoktur yani.
Neyse Çumateleti denilen bir yerdeyiz galiba, öyle yazıyor. Yollar çok kötü. Her tarafta inşaat falan var. Yol çalışması var. Bir yandan yağmur yağıyor.
Yani ben şeyi düşündüm. İki büyük şehirlerin arasındaki ulaşım yolunun böyle bir yol olması çok kötü.
Aynen, rezalet.
Bizim köy yollarımız bu yani.
Aynen, hakikaten bizim köy yolları. Bizim Türkiye'de bu kadar kötü yol yok ya. Gerçekten bizim yollar bayağı iyi. Buradaki yollar çok kötü abi. Neyse şimdi tekrardan bineceğiz. Şuradan bir şeyler alalım mı? Aç mısın? Bir şeyler alalım mı? Ufak tefek. Ne diyor?
Alalım.
Tamam, şuradan belki bir tane bir şeyler alırız. Çanta bende. Var mı ki kraker tarzı bir şeyler falan?
Ne mi yapalım şimdi?
20 lira var ablacığım. Bozuk yok.
Yes. Thank you.
Ne lan bu?
Kraker cips karışımı bir şey. Okay.
Ablanın bozuğu çıkmamış herhalde. Gitti bozuk almıyor 3 liraya. Allah'ı yorduk.
Tuvalette olacak.
Biraz yiyelim. Tadı nasıl merak ettim.
Bakayım.
Normal cips ya. Biftekli cips işte. Neyse biz şimdi tekrardan araca bineceğiz. İnşallah bir saat, 1,5 saat sonra Tiflis'te oluruz yani.
İnşallah.
Fena sıkıldım, fena sıkıldım yoldan yani. Bitsin artık bu yol.
Yalnız 4 saat sürecek demişlerdi. Şu an 4 saat oldu ve asla ulaşmadık. Ha? McDonald's.
McDonald's.
Hamburger. Çok güzel anlatıyorum.
Evet. Arkadaşlar biz indik Tiflis'e. Baya böyle orta durumlu bir şehir. Çok gelişmiş gibi gözükmüyor biraz. Tuhaf geldi bize. Nereye? McDonald's'a gideceğiz şimdi, Wi-Fi bulalım. Kalacak yer ayarlamamız gerekiyor. Şehri ben çok anlayamadım ya. Nasıl bir şehir falan çözemedim. Ne nasıl neye benziyor, bizim Ankara mı desek, yok.
Hiçbir şey.
Bizim <laughs> hiçbir şehrimiz biraz gelişmemiş bir şehir olduğundan öyle biraz garip geldi sadece. Ne bileyim. Neyse önce Wi-Fi olan bir yer bulmamız gerekiyor. Sonra bakacağız artık. Nerede, ne taraftaymış?
Şurayı gösterdi sadece.
Neyse bizim McDonald's'ı falan bir yere bulalım Wi-Fi. Ondan sonra tekrardan sizlere anlatacağım.
Tamam.
Meydana ya.
Havası. Ya durdular.
Aşkım bence durmadılar. Oo.
Ya.
Niye böyle oldu?
Ya.
Aşkım tam arada kaldık ya. Geri mi dönsek? Gel dönelim. Kırmızı yanıyormuş bak.